Fatoş'un mutfağına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir fıstık krokan yapacağız. Malzemeler: bir bardak toz şeker, bir tatlı kaşığı tereyağı, bir kase fıstık. Önce bir e, su bardağı toz şekerimizi tavaya alıyoruz. Orta kısık ateşte karıştırarak eritiyoruz. Şeker eriyince tereyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağı da eriyince fıstıkları ilave edelim. Ve karameli fıstıklara karıştırarak yedirelim. Çok kolay bir tarif. Herkes yapabilir. Fındıklısını, antep fıstıklısını, cevizlisini yapabilirsiniz. Sürekli karıştırarak karameli iyice fıstığa bulayalım.
İyice birbirine bulaştıktan sonra bir fırın pişirme kağıdının üzerine boşaltalım. Çabuk çabuk soğumadan fıstıkları fırın kağıdına boşaltıyoruz ve ayrı bir kağıtla üzerine kapatıp bir merdane ya da oklavayla düzleştiriyoruz. Ve çabuk çabuk yaparak fazla soğumadan kesme işlemine başlıyoruz. Fıstıkları kağıdıyla biraz kaldırıp yüksekten tezgaha bıraktığımız zaman kesilmiş yerlerinden ayrılmış olacak kolaylıkla. Gördüğünüz gibi gayet güzel, harika bir tadı oldu. Gayet şık oldu. Çok kolay, çok pratik. Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Çok kolay, çok ucuz bir atıştırmalık oldu. Kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı, beğenilerinizi beklerim. Afiyet olsun.